İnancı ve düsturlarıyla sağlam ve dirayetli adımlarla ilerleyen ve yeniden dirilişin sesini bütün dünyaya sevgi ve aşk temelinde muhabbetle aktaran büyük lider.
Bu toprakların yetiştirdiği gönlü güzel insanların bütün dünyaya sevgi ve muhabbet tohumu saçtığını her zaman kendi hayatında yaşayarak bize anlatan devlet adamı.
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın derken bütün dünya mazlumlarını kucaklayan dirayet misali. Değerli seyirciler, muhterem katılımcılar, şimdi Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum efendim.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Sevgili dostlar, değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, saygıdeğer Mevlana dostları, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyor. Vüslatının 742. seneyi devriyesinde Hazreti Mevlana'yı rahmetle yad ediyorum. Bu güzel Şeb-i Arus merasimini düzenleyen derneğimize, Kültür ve Turizm Bakanlığımıza, İstanbul Büyükşehir Belediye'mize, katkı veren kuruluşlarımıza, sanatçılarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Mevlana Hazretleri'nin aşkını, coşkusunu, heyecanını yaşamak, daha da önemlisi onu anlamak üzere burada bir araya gelen sizlere de şükranlarımı sunuyorum.
Maalesef son dönemde Mevlana Hazretleri ve onun bizlere emaneti olan eserlerinin semasının turistik bir meta düzeyine indirgenmesi yönünde ciddi bir tehditle karşı karşıyayız. Bakınız Mevlana Hazretleri Mesnevi'nin ikinci cildinin gecikişini anlatırken ne diyor? Biri aşıklık nedir diye sordu. Bizim gibi olursan anlarsın dedim. Aşk hesapsız sevgidir. Onlar sever, tamam da onu sevenler hani? Evet, Mesnevi'yi, semayı, Mevlana'yı anlamak için onun gibi olmaya çalışmak, onu sevmek lazımdır. Bir kez daha hatırlatmak isterim ki Mesnevi bir aforizmalar derlemesi değil, Hazreti Mevlana'nın deyimiyle ruhlara cila olarak yazılmış bir ayet ve hadis tefsiri kitabıdır. Sema görsel bir şölen değil, insanın ruhu ve bedeniyle tam bir teslimiyetle Rabbine yönelişinin ifadesidir. Mevlana Hazretlerini bu şekilde anlamayan, onu bu şekilde anmayan herkes büyük bir yanlışın içindedir. Bu tören dahil Mevlana'yı anma amacıyla düzenlenen tüm etkinliklerin, sema gösterilerinin bu anlayışla yeniden ele alınması gerektiğine inanıyorum. Yine Mevlana Hazretleri'nin o gönülleri kuşatan sözleriyle meramımızı anlatmaya çalışalım. Yaşlı, genç, herkes altın peşindedir. Fakat avamın gözü sahtesini gerçeğinden ayıramaz. Bak, kalp altına vurur şavkı saf altının, mihenk olmadan göz kararı altın seçme sakın. Mihengin varsa seç, yoksa yürü, bir bilene kendini teslim et.
Kalp altınla, yani sahte altınla gerçek altını ayırt etmesini bilecek göze sahip olacağız. Evet, biz diyoruz ki ne mutlu mihengi ölçüsü olanlara, ne mutlu bu yolda kendini bilenlere, teslim edenlere. Değerli kardeşlerim, bölgemizde tüm Müslümanlarla birlikte milletimiz bakımından da çok önemli, çok hayati gelişmelerin yaşandığı bir dönemden geçiyoruz. Asırlık sorunlar yeni ve daha karmaşık bir şekil alarak Müslümanlar aleyhine büyüyor. İslam dünyası bir büyük imtihanla daha karşı karşıyadır. Bir yandan mezhepçilik fitnesinin güçlendiğini görüyoruz. Diğer yandan ise küçük çıkarlarını tarihi sorumlulukların önünde tutma anlayışından vazgeçemeyenlere üzüntüyle şahit oluyoruz. Bu emareler içinden geçtiğimiz imtihanın başarılı bir yönde ilerlemediğine işaret ediyor. Mevlana Hazretleri diyor ki, koyunun kurttan kaçmasına şaşılmaz. Şaşılacak şey koyunun kurda gönül vermesidir. Maalesef hem ülkemizde hem de tüm İslam dünyasında kendi inancına, kendi medeniyetine, kendi varlığına düşmanlık edenlere gönüllü hizmet edenler bulunduğunu görmenin üzüntüsü içindeyiz. Suriye'de 400 bin masum insan katlediliyor. 12 milyon masum insan evinden, yurdundan ediliyor. Müslümanım diyen birileri hala zalimin yanında yer almayı, zulmü teşvik etmeyi sürdürüyor. İslam'a ait söylemlerle, sembollerle Müslümanlara karşı tarihin en büyük savaşlarından birini yürüten DAEŞ gibi örgütler bahane edilerek Müslümanlara darbe üstüne darbe vuruluyor. Hemen yanı başımızda Suriye'yi bombalayan bir ülkenin operasyonlarını bakıyoruz. %10 oranında DAEŞ'i, %90 oranında içinde Türkmen kardeşlerimizin de olduğu ülkedeki rejim muhalifi diğer grupları, yani Müslümanları hedef aldığını görüyoruz. Lütfen artık kimse kimseyi kandırmasın. Suriye'de Suriye'de DAEŞ bahanesiyle yürütülen güç mücadelesi at izinin it izine karıştığı trajik bir oyuna, bir tiyatroya dönüştü. Herkes rol yapıyor. Herkes rol çalmanın peşinde koşuyor. Ama ölen insanlar gerçek. Ölen bebekler, çocuklar, ölen kadınlar, ölen aksakallı ihtiyarlar gerçek. Yıkılan evler, okullar, ibadethaneler, tarihi eserler gerçek. Bombalar bambaşka hesaplar için atılıyor. Ama bunların patladığı yerde dökülen kanlar, kararan hayatlar var. Doğuda, Güneydoğu'da Fatih Sultan Camii maalesef ateşe veriliyor. Kurşunlu Camii kurşunlanıyor. Okullar yakılıyor. İbadethaneler aynı şekilde. Ve öğretmenler terk-i diyar ediyor. Bütün kardeşlerimiz oraları terk ediyor. Acaba bu teröristler bunu kim adına, niçin, hangi gayeyle yapıyor? Ve bunlar yeri geldiğinde de şunu söylüyor. Devlet yukarıdan helikopterle bombaladı diyor Fatih Sultan Camii'ni. Bu nasıl iş ki yukarıdan helikopterle bombalayacaksın, minare yıkılmayacak, kubbeler yıkılmayacak. Alttan, yan taraftan kapılar ateş alacak, camlar ateş alacak. Kimi aldatıyorsunuz ya? Artık evet, bize uyanmak zamanı. Nasıl İslam adına hareket ettiği iddiasıyla ortaya çıkan DAEŞ en büyük zulmü Müslümanlara uyguluyorsa, ülkemizde PKK, güneyimizde PYD ve YPG, bütün bunlar birbiriyle aynıdır, hiçbirinden farkları yoktur. Kardeşlerim, terörün dini, milleti, ırkı, vatanı yoktur. Terör terördür. Hepsi kötüdür. Ve ne acıdır ki şu anda bölgedeki bu terör örgütleri örtülü veya açık olarak aynı yerlerden, aynı kaynaklardan besleniyor. Bölgemizde güya terörle mücadele için yığılan silahlar terör örgütlerinin elinde birer ölüm makinasına dönüşmüş durumda. Bu mesele Türkiye'nin bizimle birlikte tüm bölge halklarının, kardeşlerimizin bekası meselesi haline dönüşmüştür.
Irak'ta, Suriye'de ve diğer ülkelerde DAEŞ denilen istismar aracını süratle ortadan kaldırmak mecburiyetindeyiz. Aynı şekilde ülkemizin içinde de benim Kürt kardeşlerimin en büyük eziyeti yapan, ülkemizin istikrarını tehdit eden bölücü terör örgütünü en küçük bir müsamahaya izin vermeden devreden çıkarmak zorundayız. Ve bu anlamlı gecede buradan hitap ediyor, sesleniyorum. Bunu devreden çıkarıncaya kadar silahlı kuvvetlerimiz, emniyet güçlerimiz, gönüllü köy korucularımız hep birlikte bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Bu ülke bir huzur ülkesidir. Refah ülkesidir. 78 milyon insanımızın refahına, huzuruna kastedenlere bu ülkede yer olmayacaktır. İşte o zaman yaşanan kötü gidişi tersine çevirme, yeniden huzuru, güveni, hakkı, adaleti tesis etme imkanına kavuşacağımıza inanıyorum. Bunu bölgemizdeki mezhep fitnecilerine rağmen yapacağız. Bunu ülkemizdeki terörist sevicilere rağmen gerçekleştireceğiz. Burada afaki bir projeden, ham bir hayalden bahsetmiyorum. Ecdadımızın 1000 yıl boyunca çok büyük mücadeleler sonucunda elde ettiği bu başarıyı bugün bizim yeniden tekrarlamamamız için inanın bana hiçbir sebep, hiçbir mani yoktur. Yeter ki bir olalım, iri olalım, diri olalım, kardeş olalım, hep birlikte Türkiye olalım. Onun için her yerde şunu söylüyorum. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet diyorum. 78 milyonla tek millet. Bizim tek bayrağımız var. Bunun alternatifi olamaz. Şehidimizin kanlarıyla rengini almış, bağımsızlığı hilal ile taçlanmış, şehidimiz yıldızla sembolleşmiş tek bayrak. Ve 780 bin kilometre karede tek vatan. Kimse bu vatan toprakları üzerinde operasyon yapamaz.
Aksi takdirde dar ederiz. İşte şu anda Mehmetçiğimizin tüm o Cudi dağlarında yaptığı budur. Polisimizin tüm doğuda, güneydoğuda yaptığı budur. Sonuna kadar köy korucularıyla beraber bu mücadele devam ediyor, devam edecektir. Türkiye bu yolu açtığında bölgemizdeki tüm kardeşlerimizin arkamızdan geleceğini biliyoruz. Ve tek devlet. Devlet içinde devlet olmaz. Öyle paralel devletmiş, paralel olmayan devletmiş, asla. Tek devlet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bu kadar. Bizim kimsenin toprağında, ülkesinde, egemenlik haklarında gözümüz yoktur. Bugün Irak'ın, Suriye'nin, Libya'nın toprak bütünlüğü Türkiye kadar samimiyetle isteyen, bu yolda gayret gösteren başka hiçbir ülke mevcut değildir. Biz sadece bu ülkelerle, kardeşlerimizle sahip olduğumuz müştereklerimiz çerçevesinde yol arkadaşlığı, işbirliği, güç birliği, kader birliği yapmak istiyoruz. Kardeşlerim, unutmayın, her gecenin bir sabahı olduğu gibi bu zor günlerin de bir sonu mutlaka olacaktır. Mevlana Hazretleri zafer için yardımcısı Allah olmayan kişiye tavşan bile aslan gibi gözükür diyor. Müslümanlar olarak bizim Allah'tan başka güvenecek, yaslanacak, yardım bekleyecek yerimiz yok. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Ebu Bekir Sıddık ile o mağarada oldukları anda örümcek o mağaranın ağzını ördüğü anda müşrikler biliyorsunuz mağaranın kapısına gelmişlerdi. Ve Hazreti Ebu Bekir Sıddık o esnada telaşlanmıştı. Ve sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam o anda şu ayeti okuyor. La tahzen innallâhe ma'ana.
Korkma ya Ebu Bekir. Allah bizimle beraberdir. Yine Mevlana Hazretleri diyor ki, Allah sana bir el vermişse bir iş yap. Kazan da dostlarına yardımın dokunsun. Bize düşen Allah'ın bize verdiği eli, ayağı, aklı, fikri kullanıp dostlarımıza yardımımızın dokunacağı güce, kuvvete, imkana erişmektir. Bunun için hep birlikte çok çalışacağız. Kardeşlerim, dünyayı dolaşan bir elçiniz olarak, bir kardeşiniz olarak şunu bilin, İslam alemi Türkiye'ye bakıyor. Türkiye'yi takip ediyor. Bu bakımdan sorumluluğumuz çok büyük. Millet olarak hem kendimiz, hem kardeşlerimiz, hem tüm insanlık için süratle hedeflerimize ulaşmak, dostumuza güven, hasmımıza korku veren bir konuma gelmek mecburiyetindeyiz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bu düşüncelerle Hazreti Mevlana başta olmak üzere tüm gönül sultanlarımızı bir kez daha rahmetle, minnetle, tazimle yad ediyorum. Bu güzel Şeb-i Arus törenini tertipleyen kurumlarımıza, emeği geçen herkese, sanatçılarımıza teşekkür ediyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.